Herkese merhaba, ben Samet Güler. Ekip arkadaşım Serap Caymaz'la birlikte sizler için yepyeni bir bölüm hazırladığımızı geçen hafta duyurmuştuk. Bu video serimizde her hafta sizin arşivinizden seçtiğimiz bir fotoğrafın teknik okumasını yapıyor, fotoğrafınızın duygusal yanını vurgulamak adına da bir şiirle buluşturuyoruz. Kısaca fotoğrafta görünenin ötesine bakıyoruz. Fotoğraf okumanın en keyifli yanı fotoğrafı çekmediğiniz halde fotoğrafı çeken kişinin duygu durumuna bürünebiliyor olmanızdır. Bu hem çekileni hem de çekeni gözlemlemekle mümkün. Kendim de keşfettiğim ve geliştirdiğim bir özelliktir gözlem yapmak. Uzun bir süre 16-20 kişilik katılımlarla fotoğraf gezileri düzenledik. Her bir katılımcıya teknik sorularla destek olmaya çalışırken gerçek ihtiyaçlarını görebilmek için de sürekli gözlemliyordum. Kimisi makine ayarını yapamaz, kimisi diyaframı yanlış girer, kimisi ISO'yu düşürmeyi unuturdu. Kimisi de ta uzaktan bağırdı. Hocam ND filtreyi araçta unuttum, ne yapabilirim diye. Bu ne ki? Bak sen çok ince giyinmişsin, yarın kazak giy, odanızda kalorifer yanıyor mu? Akşam yemeğine niye gelmedin, hasta mısın? Ve daha neler neler. Gözüm sürekli üzerlerindeydi. Serap'la da yıllar önce ekibimiz henüz kurulmadan böyle bir gözlem sonucunda tanıştık. Kaçkar Dağları Milli Parkı sınırları içinde yer alan Verçenik Yaylası'ndan yukarı 3100 rakımlı dağ göllerine doğru tırmanmıştık. Bir iki kişi gelmedi. Biri de Serap'tı. Meğer farklı deneyimler peşindeymiş. Göllerden indik. Serap uzaktan kuzuları gözlemliyordu. Dikkatimi çekti. Kuzuları korkutmamak için onlara çok fazla yaklaşmıyordu. Serap'la uzun zamandır birlikte çalıştığım için onu çok iyi tanıyorum. Yaylada internet çekiyor olsaydı Google'dan kuzuları korkutmadan nasıl sevilir diye aratır, öğrenir, öyle harekete geçerdi. Müthiş bir özellik. Detaycılığından çok şey öğrendim. O da benden fotoğrafın teknik yanını öğrendi. Boynuz kulağa geçti derim hep. Araştırmacı yanı, öz disiplini ve zamanla gelişen estetik bakışı naif kişiliğiyle buluşunca inanılmaz bir hızla yol aldı. Serap'ı gözlemlerken çok şey öğreniyorum. Bir insanın hiç düşünemeyeceği farklı hayat dersleri verebiliyor.
Bunda yurt dışında doğmuş ve kendi içindeki kültür sentezini çok iyi kurmuş olmasının da payı elbette çok büyük. Ama bence temelinde çok araştıran kimliği yatıyor. Biz dağlarda tırmanırken o yayla insanıyla tanışmış, mütevazı ve sürekli gülümseyen duruşuyla kendini sevdirmişti. Yaylayı terk etmek üzere herkes araca binerken Serap bir türlü gelmek bilmiyordu. Çünkü portre fotoğrafını çekmek için doğru anı bekliyordu. Arkadaşlık ettiği evin gelini Serap'ın bu ricasını memnuniyetle kabul etti. Üstelik kollarına bir kuzuyu aldı ve hadi bizi böyle çek dedi. Öyle güzel anlardı. Kırsal yaşam portresi çekmek manzara fotoğrafı çekmekten daha zordur. Çünkü çok daha fazla emek ister. Uzun bir ön hazırlığı vardır. Güven sağlamak, içtenlik, mütevazılık, sevgi, saygı hepsini kısa sürede inşa etmeniz gerekir. Serap'ın özellikle eski ve amatör zamanlarından kalma bir fotoğrafını seçtim. Hadi fotoğrafı okumaya geçelim. Fotoğrafı şu kriterleri baz alarak değerlendireceğiz. Konu, tema, mekan, ışık yönü, fotoğraftaki renk hakimiyeti, kontrast, kompozisyon tekniği, diyafram, enstantane, ISO ve odak uzaklığı. Sonrasında bu fotoğrafta neler yapabilirdim sorusuna cevap bulmaya çalışacağız. Konuyla başlayalım. Vurgu yapacağımız objelerimiz kadınla kollarındaki kuzu. Şimdi bu öğelere duygu katan temamıza bakalım. Temamızda yoğun ve sıcacık bir sevgi var. Anne güveni var, içtenlik var. Öncesinde kurulan iletişimin devamı niteliğini taşıyan son derece doğal bir poz görüyoruz. Dikkat ederseniz kadın poz verirken hiç yabancılık çekmemiş ve çekimser kalmamış. Bu içten pozda elbette öncesinde kurulan iletişimin payı çok büyük. Modelimizi istediğimiz gibi yönlendirebiliyorsunuz. O da bu yönlendirmeye seve seve uyuyor. Mekanımız aslında bir yayla evi. Ama çerçeve kısmı fazla koyu olduğundan bunu anlayamıyoruz. Bu konuya birazdan geleceğiz. Işık koşullarına bakalım. Öğle saati geçmiş ve daha yumuşak bir ışık yakalanmış. Bu açıdan şanslı bir fotoğraf. Kadının yüzünde gereksiz gölgeler veya ışık dalgaları yok. Fotoğraftaki renk hakimiyetine yani beyaz dengesine bakalım. Muhtemelen otomatik white balance ayarında çekilmiş. O yüzden de doğal bir renk kombinasyonu hakim. Beni tek rahatsız eden şey ki Serap da kendini bu konuda eleştiriyor, çerçeve kısımlarındaki aşırı koyultma işlemi. Gelin bir de fotoğrafın işlenmemiş versiyonuna bakalım. Yakın bir çekim olduğu için kompozisyon tamamlayıcı öğelere yer verilmemiş. İlk bakışta teknik olarak zayıf görünse de hissedilen sevgi bu açının üstünü örtüyor. Fotoğrafta zıt renklerin mevcut olması renklerin daha parlak görünmesini sağlamış. Yani her zıt renk diğerinin parlaklığını arttırmış. 50 milimetrelik bir lensle çekildiği için portre keskinliği gayet iyi. Portre çekiyorsanız en iyi sonucu 50 veya 85 milimetrelik gibi sabit lenslerle alabilirsiniz. Tabi geniş açıyla hem mekanı hem de boydan insan profili çekmeyi amaçlamıyorsanız. Kadının kameraya bakmadan verdiği doğal poz habersiz çekilmiş izlenimi veriyor ki bunu bu keskinlikte yakalayabilmek zordur.
Muhtemelen hareket halindeydi ve keskin görüntünün sebebi 1/200'lere çıkarılan enstantane süresiydi. Enstantane süresini yükselttikçe hareketi fotoğrafta dondurabiliyorsunuz, biliyorsunuz. Olumsuz eleştirilerime geçmeden önce şunu belirtmekte fayda var. Bu fotoğraf aceleyle ve biraz da baskı altında çekildi. Yine de düzeltilecek tarafları var mı? Elbette var. Fotoğrafı düzenlerken orijinal haline yakın bir şekilde düzenlemek daha iyi sonuç verirdi. Hatta bazı detayları çok etkilemeyecek şekilde croplamak daha iyi olabilirdi. En rahatsız edici detay çerçevedeki karartmalar. Bu karartmalar olmasaydı mekan hakkında daha fazla fikir sahibi olabilir, hikayenin bütününü izlemiş olurduk. Hatta 50 mm ile çekildiği için güzel bir alan derinliği de yakalamış olunurdu. Arka plan kirli olsa bile sığ alan derinliğiyle bu kirlilik göze batmazdı. Portre yandan değil de önden çekilmiş olsaydı gözlerdeki vurguyu daha net alabilirdik. Portrelerde gözler ve bakışlar en önemli detaylardır. Peki vakit olsaydı bu sahneye alternatif olarak başka ne tür kadrajlar alınabilirdi? Modelimiz ve kuzusu çimenlik bir alana alınıp etrafındaki kirlilikten arındırılabilirdi. Ben olsam öyle yapardım. Diğer bir alternatif, tabi izin almak kaydıyla kadını ve kuzusunu yayla eğiminin içinde güzel geniş bir lensle çekmek. Serap'ın şimdiki gelişmişlik seviyesi elbette bu fotoğrafın çok ötesinde. Fotoğrafçılığa yeni başlayanlar veya orta seviyede bilgi sahibi olanların yaptığı hatalar benzer olduğu için özellikle bu zamanlardan kalma bu cici fotoğrafı yorumladık. Umarız yeterince detay verebilmişizdir. Konumuz her koşulda emek ve sevgi olunca ister istemez Nietzsche'nin şiiri geliyor insanın aklına.
Öyle bir hayat yaşadım ki cenneti de gördüm, cehennemi de. Öyle bir aşk yaşadım ki tutkuyu da gördüm, pes etmeyi de. Bazıları seyrederken hayatı en önden, kendime bir sahne buldum, oynadım. Öyle bir rol vermişler ki okudum okudum, anlamadım. Kendi kendime konuştum bazen evimde. Hem kızdım, hem güldüm halime. Sonra dedim ki, söz ver kendine. Denizleri seviyorsan dalgaları da seveceksin. Sevilmek istiyorsan önce sevmeyi bileceksin. Uçmayı seviyorsan düşmeyi de bileceksin. Korkarak yaşıyorsan yalnızca hayatı seyredersin. Öyle bir hayat yaşadım ki son yolculukları erken tanıdım. Öyle çok değerliymiş ki zaman, hep acele etmem bundan anladım.
Sizler de fotoğraflarınızı konuşturmak ve bir şiirle buluşturmak isterseniz fotoğraflarınızı info@photosensia.com adresine gönderebilirsiniz. Lütfen fotoğraflarınızın EXIF bilgileriyle birlikte nerede ve hangi tarihte çekildiğini de yazmayı unutmayın. Henüz kanalımıza abone olmadıysanız ücretsiz abone olabilir, bildirim zilini açarak yeni videolarımızı anında izleyebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.